Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Soldier modu devam ediyoruz. Bu sefer yanımda Cengiz var. Merhaba Cengiz.
Merhaba.
Cengiz geri gel.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar mavi takım Cengiz'in takımı. Cengiz'de bir tane dev var. Sonra gördüğünüz gibi burada okçu.
İki tane de.
Burada da bir tane daha dev var. Cengiz'de nedense iki tane dev çıktı. Şimdi bir de benim adamlarıma bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane küçük Clay Soldier'ımız var. Bir tane küçük okçumuz var. Bir tane büyücümüz var. Bir tane de zombimiz var burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Cengiz'e bir sürü dev çıkınca ben de bir tane zombi yapayım dedim.
Gündüz yapsana gündüz.
Arkadaşlar şimdi ilk savaşımızla başlıyoruz. Cengiz, devinin kapısını aç.
Efendim. Açıyorum. Aç.
Çıkabilir misin?
Büyücüyü açıyorum.
Büyücüyü açma. Devini aç.
Şu normal dev mi?
Yok, başka devini. Başka dev mi var? Getir. Ah, ve savaş başladı arkadaşlar.
Hadi ya öldür. Öldür.
Ya onun dev var ama haksızlık ya. Bir ondaki savaşçıya bak, bir de benimdekine bak.
Ama benimkinin de canı az.
Cüce adam ya.
Vur.
Hadi.
Vur bir daha. Evet.
Ya bununki dev ama bana ne ya? Dev tabi yener. Arkadaşlar bence bu turu saymamalıyız.
Hayır hayır.
Bir tane daha al Cengiz.
Hayır niyeymiş? Hayır.
Cengiz çünkü seninki dev, benimki küçücük adam.
Ama benimkinin de canı az. Hayır saymayacağım.
He he az az.
Ama sende zombi var. Hayır saymayacağım.
Senin iki tane dev vardı, o yüzden zombi vardı. Koydum. Sen de koy.
O zaman o zombiyi de öldür.
Hayır koy. Zaten zombi elimle nasıl öldüreceğim? Zor ölüyor zombi.
Koyuyorum.
Mızıkçılık yapma şimdiki.
Sen mızıkçılık yaptın bir kere.